Arkadaşlar şimdi bunun yapımını gösteriyoruz.
Ve hazır.
Ve hazır arkadaşlar.
Abi böyle yap.
Ya. Dur dur. Tina, Fatta, Tita, Veta, Tita, Tadişka. Arkadaşlar bunu görmek için kanalıma bir hadi arkadaşlar bir bin like atın ya. Bunun için her yeri araştırdım.
Bin like atarsanız Squid Game videosu çekeceğiz.
Elim çok acıyor arkadaşlar. Evet. Bin like atın, bin like atın, bin abone olun, yüz yorum atın. Size yeni ama yepyeni bir video göstereceğiz.
Squid Game insanı olup video çekeceğiz.
Game. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları sevdiyseniz
Bir de Thanos'lu video çekeceğiz.
bunları sevdiyseniz arkadaşlar
Kanalımızdan bakabilirsiniz.
bunları sevdiyseniz daha güzellerini yaparız. Eğer bu videoya bin abone ve bin like gelirse yenilerini yapacağız. Hatta size bundan kılıç yapımını göstereceğiz. Arkadaşlar bizi seviyorsanız bin like atın. Biz de sizi çok seviyoruz.
Arka.
Aboneliklerimiz birazcık büyüsün. Oldu.
Konuş konuş.
Arkadaşlar videomuza tam yüz bin like gelecek. Hadi lütfen lütfen lütfen. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.